Canlarım, bizim dağlarda olan kömürenimiz bu. Bunun ekmeği çok güzel olur. Biz bunun adına kömüren deriz. Sizde ne, ne derler bilmem. Bizim dağlarda çok güzel olur. Dağların kömüreni daha başka olur. Şimdi ben bunu ince ince doğrayacağım. Ne kadar ince doğrarsan o kadar güzel olur. Canlarım, siz de bunun kokusunu bir alabilseniz mis gibi kokuyor, mis. İçine yumurta kıracağım iki tane. İsteğinize göre. Çok olursa üç tane kırabilirsiniz. Tuzumu atacağım içine. Ben bunu buğday unundan iyice yoğuracağım. Az su katayım. Tavama zeytinyağı koyayım az. Isıyan yağımın içine şimdi ısıt, şey, kömüren ekmeğimi koyacağım. Yağ ısımasa yapışır. İncecik yapayım. Güzelce olsun, kokulu kokulu. Şöyle çevireyim. Canlarım, bunu yapması çok kolay. Çok basit bir şey ama bunun otunu bulması dağlarda kömürende çok zor. Her yakada olmaz. Mis gibi koktu, kıpkırmızı pişti. Bir tadına bakayım, şöyle şeyine keseyim daha az.